Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pasta çizimi yapacağız. Şimdi ilk önce bir tane çubuk çiziyoruz. Sonra işte birinci katmanını yapıyoruz. Siz isterseniz üçü, dördü, beşli istediğiniz kat yapabilirsiniz. Şurası yamuk oldu. Eğer kurşun kalemle yaparsanız hatalı yerlerde silebilirsiniz. Ben iki katlı yapacağım. Evet, şimdi e, pastamıza şekil vereceğiz. Yani şekil dediğimiz böyle üstüne şeyler çizeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu kısmını mor renge boyayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmı yaptık. Az önce dondurdum ki uzun sürmesin. Şimdi arkadaşlar burayı yani mora ne uygun gider? Sarı gider, mavi gider ama ben sarı yapacağım. En çok sarı uyuyor. Şöyle. Durun, şu sarımı alayım. Fosforlu sarıymış bu da. Evet arkadaşlar, çizdim. Şimdi eğer size renk böyle çok açık değil de koyu gibi geliyorsa böyle kalemin renginden dolayı. Evet, şimdi bu sarı yeri yaptık. Üst kısmı yapalım. Hangi renk olsun? Şu rengimi kullanacağım. Evet, bunu da dondurmayacağım. Çünkü bu kısa sürer. Şöyle taşıdığım yerleri sileceğim. Evet, bu kısmı da bitirdik. Şimdi bu kısma geçelim. Ben burayı pembe yapmak istedim. Sizler de pembe yapabilirsiniz veya turuncu da olabilir. Şurada şey olduğu için orası öyle gözüktü, sildim.
Evet. Şimdi burası birinci katmanımız bitti. Şimdi ikinci küçük katmanımızı yapalım. Eğer isterseniz arkadaşlar birinci katmanda yaptığımız renkleri buraya da getirebilirsiniz. Ama ben birazcık farklı yapacağım. Buraya turuncu yapacağım. Evet. Diğer rengimi de kırmızı yapacağım. Kırmızı nerede? Heh, burada. Evet, şöyle burayı da yaptık. Şimdi üst kısmı en üstte yapalım. Ee, kırmızı en iyi ne gider? Sarı gider. O yüzden sarı rengimi kullanacağım. Şöyle. Evet, bu üst katman da tamam. Şimdi arkadaşlar ben e, mumlar çizeceğim. Bir de çapatatlar mıydı neydi işte onlardan bir tane çizeceğim. Şimdi kurşun kalemimi alıyorum. Ve mumlarımın üstünü çiziyorum. Evet. Mumlarım biraz kötü oluyor <laughs> ama çizebildiğim kadar çiziyorum. Yani önceden de denemiştim ama işte bu kadar <laughs> yapabiliyorum. Evet, üstüne e, mum çizmek yerine böyle daha da büyük bir bir şey çizeceğim. Böyle ışıklar saçacak bu. Şimdi mumlarımızı boyayabiliriz. İlk önce şu yerlerini ben siyah boyayacağım. Diğerlerini kırmızı veya turuncu boyayabilirsiniz siz arkadaşlar. Ben turuncuya boyayacağım. Turuncum burada. Şimdi ışıklı mum mu adını bilmiyorum ama onu çizeceğiz. Bütün renklerle yapacağım ben. Kocaman olacağı için bütün renkleri kullanacağım.
Evet, mavim nerede? Hı, burada. Evet arkadaşlar. Şimdi adını şimdi hatırladım. Maytaplarımı da yaptım. Arkadaşlar siz isterseniz göz, ağız, yani pastanıza göz ve ağız yapabilirsiniz. Ama ben yapmayacağım. Siz nasıl isterseniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi pasta böyle boşlukta duruyormuş gibi. Bu yüzden ben bunun altına şöyle masa gibi bir şey çizeceğim. Şurası biraz tombul oldu ama olsun. Şimdi turuncu alacağım. Ve buraya turuncuya boyayacağım. Bu arada arkadaşlar eğer siz e, böyle ben hızlıyım ya, hızlı boyuyorum ya, çiziyorum. Eğer siz yapamıyorsanız e, hiç önemli değil, dondurabilirsiniz. Burayı da yeşile boyamak istedim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü pasta çizimimiz bitti. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.